Arkadaşlar videoyu durdurdum yanlışlıkla. Bu var içinde. Gidiyorum hadi gençler. Ayrıca yorumlara burada şey olduğunu sakın asla yazmayın. Tamam mı? Asla. Kapımda bu arada hiç yazmayın. Gördüğünüz gibi tablolar falan. Tüm tablo var burada. Bir kış tablosu. Ama bir dakika. Arkadaşlar ben çok açım. Yemeğim var, yemiyorum. Çok şey oldu da. Arkadaşlar şarj az. Lütfen şey yapmayın. Çıkıyorum videodan.